Preposition'la başlamış cloze test. Bakalım ne istiyor bizden? Not so long ago, yani yakın bir zamana kadar batıdaki doktorların bir şey yapması yasakmış. Forbidden demiş. Forbidden dedikten sonra da arkasından remove kidney stones demiş. Remove burada fiil değil mi? Biliyoruz. Remove kidney stones dediğimizde böbrek taşlarını almasının yasak olduğundan bahsediyor. Şimdi burada bir fiil var. Burada da bir fiil var. Araya bizim ne getirmemiz lazım böyle durumlarda? Forbidden'dan sonra forbidden'ın infinitive to aldığını hatırlayalım ve forbidden to remove kidney stones diyelim. Şimdi gerund infinitive konularında bazı fiillerden sonra bir fiil daha geldiği zaman o ing ile devam ederdi. Bazı fiillerden sonra to gelir ve arkasından böyle devam ederdi. O zaman kuralı şuraya ben not aldım derse başlamadan önce. Forbidden to do something, yani bir şey yapması yasak, ona yasaklanmış pasif halde. Forbid to do something de aktif halini görmüş oluyorsunuz. Aslında fiil bu, forbid kelimesi. Kelimelere bakalım, arkasından cevaplayalım. Inconsistent, tutarsız demek. Burada incoherent kelimesini görüyoruz. Bu iki kelime birbirine çok yakın. Dolayısıyla aynı böyle bir şıklar arasında gördüğümüz zaman bir tanesi olursa diğeri de olabilir düşüncesiyle ben bu ikisini de elemeyi tercih ediyorum. Çünkü incoherent ile inconsistent birbirine çok yakın ifadeler. O yüzden eledim. Relevant alakalı, irrelevant dediğimiz zaman da alakasız. Particular özel, contra, contradictory dediğimiz zaman da yani kontrayı özellikle vurguladım. Bir şeyin karşısında olmak, zıt, çelişkili anlamını taşır. Şimdi cümleye baktığımız zaman, şimdi bu neydi konumuz? Doktorların böbrek taşlarını almasının yasak olduğu. Since that was reserved for surgeons. Şurayı açıklamamıştık. Çünkü o zaman o sadece cerrahlara özgü bir şeymiş. Cerrah böbrek taşını alır. Doktor alamazmış yakın zamana kadar. Ancak son teknolojiler makes the distinction, yani bu ayrımdan bahsediyor. Ayrımı ne hale getirdi? Belli ki bir teknoloji ancak dediğine göre, yani eskiden bunlar ayrılamıyordu. Yani sadece, pardon, eskiden sadece işte cerrahlar alabiliyordu, doktorlar alamıyordu. Ama teknoloji geldi. Bu ayrım ortadan kalktı dememiz lazım. Bu ayrım ortadan kalktığı en güzel ifade eden makes the distinction irrelevant. Yani bu artık yani alakasız bir hale geldi yani. Böyle konunun dışına çıktı yani. Irrelevant yapmış oluyoruz bu durumu. Diğerlerinin anlamı olmuyor. Özel demek veya işte çelişkili demek gibi bir ifade burada hiçbir yeri yok. Devam edelim. Tense sorusunu görüyoruz. Burada use diye bir kelime not aldım. Burada employ biliyorsunuz istihdam etmek, çalıştırmak anlamına geliyor. Ancak employ'un bir de kullanmak anlamını bir şeyde bir her neden bahsediyorsak bu işte bir cihaz olabilir, başka bir şey olabilir. Kullanmak anlamında geldiğini de hatırlatmış olalım. Tense sorusu var. Tense sorusuna bakmam için Şuradan itibaren bir okuyayım. Hem de anlamada hakim olalım. Arkasından kararımızı verelim. Şimdi günümüzde bu böbrek taşları ne yapılıyor? Şok dalgalarla şey yapılıyor. Onlar parçalanıyor. Arkasından işte bir cutting required gerekmiyor diyor. Yani bir kesme, biçme gibi bir şeylere gerekmediğini söylüyor. İşte bu dalgalar bir ses dalgası, bir tip bir ses dalgası demiş. More gentle sound waves, daha böyle hafif ses dalgaları, işte ultrason gibi falan diye örnek vermiş. Ve arkasından işte demiş ki siz bunu hangi tense'te kullanmanız lazım diye bize sormuş. Şu ana kadar neden bahsediyoruz? Günümüz diye başladığına göre bugünden bahsediyoruz. Demek ki bunun bir gelecek zaman olamayacağını, geçmişle ilgili bir şey olamayacağını, yine past perfect geçmiş olamayacağını bilebiliriz. Şu da would have long been'de if clause yapılarında kullanılan bir yapıyı da anımsayalım. Bunun da olamayacağını biliriz. Have long been employed diyerek, yani uzun zamandır böyle bu şekilde böyle bunlar kullanılıyor derken present bir ifadeyi kullanmış oluruz. Burada present perfect yapısıdır. Burada kullandığımız pekala şey bir present yapı da olabilirdi. O da mantıksız olmazdı. Bağlaçlara bakalım. Just as tıpkı, aynı, even if olsa bile, as though mış gibi, eş anlamı neydi hatırladınız mı? As if'ti. Bunu da çok daha önceden söylemiştik. Although rağmen, whereas ise while'la aynı anlama geliyordu. Yani şu iki şeyi mukayese ederken, karşılaştırırken kullanıyorduk. Şimdi dedim ve arkasından <laughs> şimdi, yani günümüzde olan şimdi. Boşluk, light rays focused by a lens can create extreme heat. Bu hani işte şeye tuttuğunuz zaman, bu lense ışığı tuttuğunuz zaman ne yapar? Ekstrem, aşırı bir sıcaklık yaratır. So too can new ultrasound rays demiş. Buradaki ultrason ışınlarında aynı şekilde bir etki yarattığını görüyoruz. Bakın burada bir analoji kurulmuş, bir benzerlik kurulmuş. Yani nasıl ki lensler böyle bir şey yapıyor, ultrason da bunu yapıyor. İşte böyle bir benzerlik karşısında bizim söyleyebileceğimiz şey just as'dir. O zaman just as'i şöyle bir şey yapalım. Nasıl ki şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor dediğimiz ifadeler, cümlelerde biz just as'i kullanıyoruz. Burada bakın lensle ultrason ışınlarını bir şekilde şey yapmış, bir benzerlik kullanmış. Bu da ne yapıyor? Bakın tümörleri yok ediyor. 5'te adverb'leri görüyoruz. Ambiguously kelimesi, ambiguous böyle tam böyle net olmayan, yani farklı manalar çıkan bulanık durumlarda biz ambiguously'yi kullanırız. Hastily dediğimiz acele demek, çabuk demek, hızlı demek. Formerly önceki, infinitely dediğimiz zaman çok anlamını taşıyor. Rarely ise nadiren.
Şimdi cümleye bakalım. Buradalar neler olmuş? Bir şunlara bakalım. Şok dalgası terapisinden bahsetmiş. As it's known is one of a range of a non-invasive techniques that reduce the need to slice people and open in order to treat them. Şimdi yani insanları herhangi bir şekilde neşter vurmadan yapılan süreçten bahsediyor bu şok dalgası terapisinden bahsediyor. Böyle teknikler, böylesine teknikler promise to blur still further the sharp distinction between physician and surgeon. Physician dediğimiz doctor. Surgeon dediğimizde cerrah. Dolayısıyla doktor ve cerrah arasındaki kesin ayrım demiş. Tamam, güzel. Buradaki teknikler de, yani bu tür teknikler doktor ve cerrah arasındaki net olan ayrımı ne yapıyor? Artık daha belirsiz hale getiriyor. Yani doktor da yapabilir bunu, cerrah da yapabilir. Yani böbrek taşı alınacaksa demeye getiren bir ifade var. Eskiden bunların bu yakın zamana kadar bu ayrım var mıydı? Evet vardı. Cerrah böbrek taşını alırdı. Doktor alamazdı. Yasaktı. Ama şimdi böyle bir ayrım var mı? Yok. İşte o yüzden ben de burada formerly, önceden anlamına gelen ifadeyi kullanıyorum. Yani still further the formerly sharp distinction. Eskiden kesin ayrım olan doktorla cerrah arasındaki ifadeyi karşılayan bir ifade oluyor. Burada bakın işte bunların ambiguous'ı tekrar da üzerinden geçelim. Böyle belirsiz, acele, çok, nadir ifadeleri herhangi bir şekilde karşılamıyor.